Evet değerli arkadaşlar, bugün bir video ile daha karşınızdayız. Bu konumuz e, güneş tam tepedeyken paneller neden tam kapasiteyle çalışmaz? Şu an dolaplar full çalışıyor. Güneşimiz de gayet hoş, güzel. Şu an hemen hemen kırk beş açıyla geliyor. iki bin dört yüz wattlık güneş panelimiz şu an yaklaşık olarak bin iki yüz bin üç yüz watt gibi üretiyor. Şöyle sabitlersek yaklaşık olaraktan bir üç yüz watt gibi bir fazla bir tüketimimiz var. bin iki yüzlerde falan sabit gibi. Güneş çok aşırı yoğun. Yoğun derken yani kış güneşi yine ama Şubat ayındayız. Kış güneş de olsa normal şartlarda bin yedi yüz bin altı yüzleri görmesi gerekiyor. Nedeni ise arkadaşlar monokristal güneş panellerinin güneşi sevmesi ama sıcağı sevmemesi. Dik açıyla geldiği zaman panellerin ısısından dolayı bir verim kaybı oluyor. Sebebi ise bu. Bunu da yaparken, montaj yaparken yerden biraz yüksek yaparsanız
Selamünaleyküm abi.
panellerin fazla ısınmasını istemiyorsanız çatıdan biraz yüksek yapın. Ben fazla yüksek yapamamıştım çünkü on beş santim falan bir yüksek yapmıştım. Siz biraz daha yüksek yaparsanız verimi biraz daha artar. Ondan dolayı panelleri yüksek yapmanız her zaman iyidir. Şu an sistemimiz full çalışıyor. Yaklaşık olaraktan bin beş yüz watt gibi bir tüketimimiz var. Hemen hemen karşılıyor gibi. Güneş biraz döndüğü zaman hani e, panellere biraz daha çapraz gelmeye başladığı zaman panellerin e, kendi ısısı azalıyor. Azaldığından dolayı verim biraz daha yükseliyor. Tam kırk beş geldiğinde panellerin kendi sıcaklıklarından dolayı verim kaybına sebep oluyor. Siz de sisteminizi kurduğunuz zaman böyle bir durum olduğu zaman aklınıza bir soru işareti gelmesin. Sadece panellerin ısınmasından dolayı kaynaklanan bir olay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.